Merhabalar. Şimdi altı on iki Nisan haftalık efendim bakacağız. Deste seç yapacağız. altı on iki Nisan çok önemli e, gelişmelere gebe. Çok güzel size desteler hazırlayacağım ve onları yorumlayacağız. Sizler de seçeceksiniz. bir ve on e, Nisan arasında on günlü burç burç yaptım. Bunu lütfen kaleye alın. Burç burç yaptığım videolarda da bakabilirsiniz. Bu deste seçimi efendim. Çünkü herkes öyle yapıyor. E, trendlere biraz biz de uyalım. Demek ki deste seçlerde izleniyor. Hem de bir hayli izleniyor. Ve efendim lütfen e, bir ve on Nisan arasındakine bakabilirsiniz. Burç burç yaptım. Bir de Nisan ayları için e, tek tek çektik. Burç burç. Nisan aylarını da yükledim. Onu da unutmayın. altı burç bir videoda, altı burç bir videoda iki bin yirmi Nisan Neslihan Şirin yazarsanız ben çıkarım. Hadi bakalım e, aklımdaki kişi ne düşünüyor? Beni özlüyor mu yapıyoruz? iki pardon altı ve on iki Nisan arasındaki aklınızdaki kişiye bakacağız şimdi. Aklımdaki kişi ne gizliyor yapmıştık. Şu anda da aklınızdaki kişi bu eşiniz de olabilir, partneriniz olabilir. Yani her şekilde, her şekilde aklınızda kim varsa, platonik de olabilir. Bunu da söyleyeyim efendim size. Ve böylelikle bakabiliriz. Evet, şimdi güzel desteler hazırlayalım. Güzelce odaklanalım. Bakın kaç tane tarot kartı koyuyoruz. Evet, üçer tane buna. Bu arada özel danışmanlık isteyenler için WhatsApp numaram bu videonun altında. Evet efendim, desteleri hazırlamaya başlıyoruz. Melek kartından da koyacağız. Melek kartsız olmaz. Ve Neslihan Şirin kartlarından koyacağız. Onun öncesinde içimizdeki krallar, kraliçeler bakalım neler söylüyorlar. Bizim de bir fikrimiz var bu konuda. Öyle değil mi? Yani ilişkinin ilerlemesi konusunda bizim de bir fikirlerimiz oluyor. Bu arada kanalıma abone olduğunuz için, yorum ve beğeni yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Al Bilgi kanalına da şöyle bir video yükledik. O kadar güzel ki Nuh deyip peygamber demeyen burçlar. Bu arada Martiniçka mı? Evet, Nisan ayı geldi ama dışarıya çıkıp da bir türlü e, bir ağaç dalına bağlayamadım. Ya da toprağa gömeceğim. Bu arada çıkartacağım. Evet.
Çünkü dikkati çekenler oluyor ve soranlar oluyor. Hemen destelerimiz arasında seçimlerimizi yapalım. Bu hafta aklımızdaki kişiler neler düşünüyorlar ve hakkımızda bizi özlüyorlar mı diye hemen desteleri seçelim. Birinci destemiz ve ikinci destemiz olmak üzere. Hemen bakıyoruz efendim. Bu arada hemen söylemeyi unutmayın. Günlük olarak günlük videolarımı da izlemeyi kaçırmayın. Günlük olarak da ne yapıyoruz? Burç burç yapıyoruz. Bir kere aklınızdaki kişi para ikilisi şu an parayla alakalı tasalandığı bir şeyler var. Tasasız oluyor hayat ona aslında. E, ve sizin de bir beklentiniz var. Bekleme yapıyorsunuz. Paralarla ilgili bir beklentiniz var. Ama aklınızdaki kişi güzel şeyler düşünüyor. Şimdi bir kısmısı güzel şeyler düşünüyor. Hatta evlilik bile düşünebilir. Bu duruma bakılırsa çok büyük mutluluk akışta olan bir para. Yani o kadar güzel ki aklınızdaki kişi dedim mi sürekli üç tane tılsım kartı çıktı. Yani para kartı, para ikilisi, para yedilisi, para onlusu. Bu kadar parayla alakalı iç içe bir sorunu var ise zaten size şunu söyleyebilirim. Biraz aşka zaman ayıramıyor demektir. Birazcık erkek olsun kadın olsun. Burada cinsiyetsiz bakıyoruz lütfen, ya da eril enerjiyi diyeyim. Daha çok erkekler parayla uğraşıyor. Lütfen biraz rahat bırakalım ki parasını kazansın ve size gelsin. Bakın. Sizler ay kartı korkuyorsunuz, gayiplerdesiniz, kaybetme korkunuz var. Fakat hiç böyle bir şey düşünmeyin. Bakışınızda zafer kazanmak istiyorsunuz. Bakın zaferi kazanacaksınız. Biraz daha sabırlı olmanız gerekir. Kartlar o kadar güzel çıktı ki sanki burada evliliğe doğru giden aklınızdaki kişi ya da evliyseniz sizinle asla bir bozgunluk, birlikteliksizlik, yani birlikteliksizlik gibi bir laf oldu ama evet, yani birlikte olmamak isteme gibi bir durumu yok. Sadece biraz parasal durumda birazcık sıkıntıları olabilir. Bu, bu da zaten neyi gösteriyor? Kılıç ikilisi, iki şey arasında kararsız kalmış, beklentisi var ve güzel bir şeylerde hayatını dönüştürmek istiyor. Acaba neye dönüştürmek istiyor? Bir bakalım. Aa, burada güzel bir bebek çıktı. Bir bebek sahibi olmak isteyebilir, bir çocuk sahibi olmak isteyebilir. Ya da sizin, siz eğer aşkınızda ona bir şartlar koyduysanız tarafsızlık istiyor. Adalet istiyor. Tarafsız olmanızı istiyor sizin. Ve burada çok saf, masumane bir bebek olduğu için de resmen bebek kartı da bebek isteyebilirsiniz. Siz ya da partneriniz. Evet, duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamamazlığı yüreğinden ve zihninden çıkar diyor. Öfke ve bağışlamamazlık lütfen yapma. Bu arada tabii ki e, benim böyle unutuyorum, telefonlar zangır diyor. Hiç oralı olmayınız.
Ee, burada duyguların iyileşecek ama lütfen öfke ve bağışlamamazlık yapma. Daha da sinirlenip ona olumsuz enerjiler gönderme. Evet, hemen bir bakalım. Bak, ilahi yola gitmek için olumlamalar yapmalıymışsın. Şimdi olumlaman gelecek. Kendine bir yer oluştur, bir zaman ayır diyor. İlahi bir olumlamalar için kendine zaman ayır ve lütfen bu e, kutsal gördüğün alanda dua et, ritüel yap. E, ne yapıyorsan, neye inanıyorsan onu yap. Bakın zamanı var dedim, kartlar zamanı var çıktı. Yani burada bitmiş olumsuzluk bir şey göremiyorum. Zamanının olduğunu gördüm sadece. Paranın bile satın alamayacağı bir şeydir zaman, öyle değil mi? Boşa harcamamalısın. İşine, ailene, aşkına, kendine vakit ayırmalısın. Tüm yaralar, yaraların ilacı zamandır demiş. Olumlama ise bana verilen kısıtlı zamanı çok iyi kullanıyorum. Bu sayede sağlık, para, aşk bana akarak geliyor. Sağlık, para, aşk bana akarak geliyor. Bu çok çok güzel bir olumlama. Sağlık, para, aşk dediğine göre parasal sorunlarında üstesinden gelerek güzel bir bu hafta güzel kapatacaksınız. Aşktan ziyade parasal sorunlar var ama partnerin aklında da parasal sorunlar var. Özellikle de siz biri de seçtiyseniz size de bakın akışta olan para. Yani para geliyor. Benim paralarım çıkar, onu söyleyeyim. Hadi bakalım ikinci desteciler. İkinci desteciler, ben de söyleyeceğim sonra hangi desteği seçtiğimi. Burada kupa şövalyesi, değnek kraliçesi, kılıç ikilisi çıktı. Yani e, değnek kraliçesi aslan, yay, koç, yine ateşlerden bir kadını temsil ediyor. Bu ilişkide üçüncü şahıslar olabilir veya sana bir bakış açısında, sizin ona bakış açısında bir insan olabilir. Kupa şövalyesi güzel huzur, barışı temsil eder. Kılıç yedilisi ise bize der ki yalandan dolandan uzak dur. Yani yalanı dolanı ayrı tut, uzak dur der ve biz yine ne yapıyoruz? Şu tarot kartlarından bakıyoruz önce. Neye dönüşmesi gerekiyor bu aşkın? Bu aşkta, bu gidişatta ya da aklınızdaki kişide ego fazlalığı var. Ya sizde ya onda. Bakın şimdi çok büyük bir enerjiye bakıyorum. Çıkan kartları kendinize göre alınız. Büyük bir ego fazlalığı var ve bu egosundan dolayı bu aşk bir türlü sonuca eremiyor, sonuç bulunamıyor. Çok gözyaşı ve kalbiniz kırık sizin bu aşkta.
Farklı bir para kraliçesi topraklardan anne de olabilir ama şimdi aşk bakıyoruz, anne olacağını sanmıyorum. İkinci, üçüncü şahıslar olabilir. Bakın evliler için demiyorum, güzel giden ilişkiler için değil. Yani çok sorunlu ilişkiler için burada bazı tüyolar çıkabilir. Zaten güzel giden bir şeyde hiçbir şey aramayınız lütfen. Huzur, barış var ona bakılırsa. Ufak tefek yalanlar her zaman olabiliyor ama olmaması gerekiyor. Tasasız ol diyor kartlar size ve ego fazlalığı var. Egoyu yenmeniz gerekiyor. Ya siz ya karşınızdaki zannedersem partnerde bir ego fazlalığı var. İmparatoriçe ise bolluk ve bereketi simgeliyor. Hemen bakalım. Evet. Bu yeni girişim için çok doğru bir zaman. Olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son geliyor. Bir yeni girişim olacak ve çok iyi mutlu beklentilerin ardından olumlu bir e, olay olacak ve o kadar güzel bir şey ki bu. Yani bir girişim yapıyorsa ya partnerin ya sen, lütfen ona destek ver. Ee, biraz egolu biri, evet, seni üzebiliyor zaman zaman ama burada lütfen onunla birlik olman gerek ve e, gerçekten böyle bir şey var yani. Ego aşklarda bile yani çok aşkları bitiren bir olgudur. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Bence iki destede de bir bitiş gidiş görmüyorum. Bu hafta aklınızdaki kişiyle hala sürümcemede olan bir şeyler var. Siz sonuna kadar arkasında durun doğru olduğuna inandığınız şeyin. Ve burada huzur çıktı. Hayatımın her alanında doyumlu bir şekilde ilerliyorum. Huzurlu ve sakinim, sağduyulu ve güvenliyim. Huzurlu ve sakinim, sağduyulu ve güvenliyim. Sağlıklıyım, huzurluyum, sağduyuluyum, güvenliyim de diyebilirsiniz. Bu da gerçekten vazgeçme denilen kart çıktığına göre gayet güzel çıktı ikinci destecilere de ve böylelikle e, kartlarımızın seçimini bitirdik. Ben ikinci desteği seçmiştim. İkisinde de zaten bir ayrılık, bir e, kötülük görmedim. Sadece şu belki de içinde bulunduğumuz durumdan dolayı biraz bir kasıtlılıklar çıktı. Bu da demek oluyor ki bu haftamızdaki aklımızdaki kişilerle çok da zorlu zamanlar geçirmeyeceğiz. Biraz sessiz sessiz zamanlar geçirebiliriz sadece. Çünkü güzel günlerde yakında gelecek, güneşli günlerde gelecek zannediyorum. Hoşça kalın.